Mustafa Bey ve Mahire Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, Golden Visa sürecimiz tamamlandı.
Evet,
Ee, oturum kartlarımız geldi.
Evet, evet. Geldi.
Mutlu bir gündeyiz.
harika.
Aynen.
Çok, çok mutluyuz. Gerçekten çok mutluyuz.
Siz ve aileniz adına e, kartlarımız geldi.
Evet.
Peki bu süreçten biraz bahseder misiniz bize? O...
Tabii ki.
Vallahi şimdi Haziran iki bin yirmi dörtte başlayan bu serüven bugünü sonlandırdık bugün. Ee, e, Kostas'a çok teşekkür ediyoruz ve arkadaşlara, buradaki ekibe.
Ve, ve ekibe de tabii ki.
E, hepsi e, çok bize yardımcı oldular. Her geldiğimizde bizi hiç yalnız bırakmadılar. E, bütün işlemlerde hep yanımızda oldular ve çok da hızlı bir şekilde e, kartlarımıza ulaştık sayelerinde.
Evet, kartlarımız da burada tabii ki.
E, tabii e, Yunanistan'ı tercih etmemizin en büyük sebebi, e, en büyük avantaj olan ço- çocuğumuzun üzerinden yararlanmak ve aileyi komple yararlandırabilmekti. Kostas bunu bize çok e, tavsiye etti.
Evet.
E, ve e, sağ olsun işlemlerimiz de hızlı bir şekilde halloldu. İşte bu, bu süreç içerisinde kartlarımıza da kavuşmuş olduk.
Kavuştuk.
E, her zaman artık burada dost gibi olduk zaten.
Evet.
E, kendi evimiz gibi geliyoruz.
Evet.
E, sağ olsunlar bizi de evimiz gibi ağırlıyorlar, e, yardımcı oluyorlar e, her yönden. E, hepsine tek tek teşekkür ediyoruz arkadaşlara.
Biz teşekkür ederiz.
Harika. Çok çok teşekkürler.
Ee, peki şimdi oturumlar geldiğinde ilk seyahat nereye oluyor?
İlginize.
Ee, yani zaten şu anda şöyle, bizim bir ayağımız Avrupa'da olduğu için, e, bir kızımız Avrupa'da olduğu için e, sürekli senede üç dört sefer onun yanına zaten gidiyorduk.
Yani ilk seyahat Lizbon'a gidiyoruz.
E, işte e, zaten en büyük e, şeyimiz de e, sebebi de buydu, e, Golden Visa ile alakalı.
Hı hı, Portekiz'e. Evet. Daha rahat.
E, gene e, büyük olasılıkla Portekiz'e onun yanına <laughs> gideceğiz ilk
Portekiz.
Süper.
sefer.
Kızınıza daha rahat kavuşuyorsunuz.
Evet.
Evet, kesinlikle öyle.
Tebrik ederiz tekrardan.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Kartları görebilir miyiz elinizde bir de?
Teşekkür ederim. Tabii ki benim, eşimin, kızımızın.
Süper. Tam bir aile.
Ayrıca şunu da ilave etmek istiyorum. Biz Patras'tan e, yatırım yaptık. Ona da e, Kostas bize çok e, öncülük etti. E, ondan da çok memnunuz. E, yatırım e, maliyeti ve kazanç, e, kira geliri olarak e, gerçekten avantajlı bir pozisyondayız. E, Patras bu konuda e, sanki Atina ve Pire'ye göre daha iyi geldi bize.
Şöyle arkalarını döneceğime göre.
Evet.
Gördüğümüz gördüğümüz e, yatırımlık yerlerle alakalı. Ee, ve gene sağ olsun Kostas'ın sayesinde o Patras'ı biz bilmiyorduk açıkçası. O bize önerdi.
Evet. Genelde e, uzak diye oraya götürmezler ama çok mantıklı yatırım
Ee, evet, evet, evet,
Aslında
için.
evet, evet.
uzak diye değil, tam da e, mesela üçüncü büyük şehri olduğunu sonradan öğrendik.
Evet. Kıymetli bir bölge ve yaşayan bir bölge.
Kıymetli. Tıpkı e, Türkiye'de üçüncü şehir İzmir olduğu için böyle birebir gibi oldu bizim için de. Çok mutluyuz.
Tebrik ederiz tekrardan.
Biz, biz çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
İlginize, alakanıza e, harika bir gün yaşıyoruz. Çok mutluyuz.
Evet.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Bye bye.